Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün
Beypazarı'na gidiyoruz.
ve giderken de yolculuk vlogu çekeceğiz. Mila valizini hazırladı. Biz de valizlerimizi hazırladık. Birazdan yola çıkacağız ya Milacığım.
Evet, otel turu yaptım.
Orada yine eğlenceli videolarımız olabilir. Bizi izlemeye devam edin lütfen. Evet, biz şimdi arabaya bindik. Birazdan yola çıkacağız. Mila muzunu yiyor. Hava oldukça soğuk. İnşallah güzel bir yolculuk yaparız. Değil mi Milacığım?
Evet.
Evet Milacığım, nasıl geçiyor yolculuk?
İyi.
İyi mi? Biraz uykun geldi. Evet, biz yola çıktık. Daha ama zannedersem bir saatlik bir yolumuz var. Belki de 1,5 saat değil mi Melis? Daha o kadar çok olmadı biz çıkalı. Yaklaşık bir 5-10 dakika falan oldu.
Belki benim okuma gelmiş.
Yok anneciğim, senin okulda geçtik.
Niye gelmedi?
Evet. Şimdi biz biraz market alışverişi yaptık. Ve yolumuza devam ediyoruz. Evet kızlar, Melis uyumuş herhalde. Mila bir şeyler yeme derdinde. Yolumuza devam ediyoruz. Keyifler yerinde mi? Araba tıklım tıklım. Ayaklarımızı bile koyacak yerimiz yok.
Evet.
<laughs> Tıkış tıkış gidiyoruz bakalım. Yolumuzu gösterelim. Ankara'nın ayazı işte. Bayrağımızı da çekelim şöyle. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey nazlı hilal. Doğru söyledim mi Melis?
Bilmiyorum.
Evet, yolculuğumuz devam etmekte.
Söyledim.
Gidiyoruz anneciğim. Merve'nin çalıştığı yer, eski çalıştığı yer burası. Öyleymiş, ben hiç bilmiyorum. Bir hafta falan çalışmıştı herhalde, değil mi? Evet. Bir haftalık kısa bir iş deneyimi yapmıştı Merve. Yazlığı bırakıp buraya gelmişti çalışmaya. Geçiyoruz. Şöyle size uçaklarımızı da göstereyim. Yılbey, burası İstanbul yolu gibi mi? Ben buradan sanki geçiyordum Ankara'ya gelirken.
Ben de öyle. Evet, geçiyoruz.
Eskiden otobüsler buradan geliyordu ama şimdi bilmiyorum. Sonrasında hiç buradan geçmedim ben.
Biz Mila'yla birlikte burada şenlik yapıyoruz. Bir şeyler yiyoruz. Beypazarı'nda görüşürüz.
Kahvesiz olmaz arkadaşlar. Şimdi ben kahvemi aldım ve birazdan yolumuza devam edeceğiz. Benzinlikteyiz şu anda.
Yuvarlak.
Evet, şimdi Sincan'dayız.
Yuvarlak değil, küre.
Sincan çok boş.
Yuvarlak.
Bakar mısın? Yeniköy mü? Yeniköy'deymişiz, pardon. Yenikent.
Küre değil ki.
Cahıl, ben cahıl.
Dünya çok büyük, o yüzden küre küre.
Dünya büyük.
Yuvarlak.
Dünya küre. Yuvarlak değil. Küre ve yuvarlak aynı şey. Sadece küre. Evet arkadaşlar, şimdi size çantamı göstereceğim. Çantamda en üst gözünde bir tane su var. Orta gözünde para var, cüzdan var. En önemli yer burası. Bir tane toka var. Peçete var, yara bandı var. Bir de bir tane arkadaşıma cüzdan yapmıştım. O var.
Yara bandı aldın mı Melis? Paket mi yoksa tek mi?
Tek tane
Aa, ben de aldım market.
Abla, abla bana da cüzdan yapar mısın?
alalım. Ha.
Benim cüzdanım yok.
Tamam. Devam ediyoruz.
Evet. Evet, Beypazarı'na geldik. Şöyle size Çekeyim. Nallıhan'a da yaklaşmışız. Nallıhan da mı burada Yıldırım? İlerideymiş.
Hani bu ben de sakız durabilir mi?
Durabilir.
Zamanın durduğu yer.
Evet, Beypazarı doğal maden suyu. Burada bir çeşme vardı değil mi Melis? Buradaydı çeşme. Evet, şu an Beypazarı'ndayız. Ama termale yukarıya çıkacağız, tepeye çıkacağız. Şöyle size bir çekeyim. Bizim kızlar arabada. Hava çok güzel burada şu anda arkadaşlar. Ankara'dan daha sıcak diyebilirim. Şurada insanlar su dolduruyor gördüğünüz gibi. Şimdi biz de oradan doğal suyumuzu alacağız. Gerçekten buranın havası çok güzel, çok temiz. Ve çok sıcak. Ankara buz gibiydi. Yani dışarıda kesinlikle duramıyorduk. Ellerimiz buz kesiyordu ama burası ılık. Şöyle göstereyim size. Evet, suyumuzu doldurduk. Şimdi şöyle şehir merkezinin içinden geçeceğiz. Ekmeğimizi alacağız. Sonra size bir de burada Beypazarı vlog çekeriz değil mi Melis?
Evet.
Çarşıyı gezeriz.
Hı.
Dönüşte yapabiliriz onu.
Bunun gidince ne yiyeceğiz?
Çarşı şurası arkadaşlar.
Buraya 20 kere en az gelmişiz.
Turistik yeri diyelim. Tatlıcıların olduğu.
Ama burası gerçekten çok güzel. Hele şu havuç beni benden bitiriyor.
Aa, nerede o havuç? Aa, ne kadar sanki küçülmüş gibi Melis.
Evet.
Rengi gitmiş o havucun.
Rengi de solmuş.
Evet, Beypazarı havucuyla ünlü bir yer. Melis bol bol sen buradan havuç alıp rendele rendele ye annem.
Ben de hemen almam lazım.
Evet, şöyle size tarihi yerleri de çekeyim. Tam da gözükmüyor, arabanın içindeyiz şu an tabii.
İyice şuna bak.
Doğru yola çıktık. Tepenin üstünde Akropol Termal.
Çok heyecanlıyız.
Evet, biz burayı alalı arkadaşlar yaklaşık bir 10 sene olmuştur. Ama desen ki ne kadar gittin, toplamda bu ikinci gidişimiz.
Abart. 10. Hayır 3.
İki anneciğim. Yo, o şeylere falan çok geldik bakmak için de. Kalmak için bir kere geldik. Anneannenle birlikte geldiğimizde kalmıştık. Bir de şimdi geliyoruz. Bir ara tadilata girdi. Bir ara pandemi oldu. Ondan öncesinde tabii çocuklar çok küçüktü. Kış acaba hastalanırlar mı, nasıl olur diye korkudan gelemedik. Velhasıl. Gerçi şimdi de bak yazıyor Melis orada, Akropol yazıyor. Akropol'e buradan gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle döneceğiz şimdi.
Şey kadının gösterdiği gibi.
Evet Melis'ciğim. Devam ediyoruz.
Ama Ankara'dan daha sıcak diyebiliriz burası.
Evet, 5 derece ama burası.
Gerçekten. Melis burası kaç derece?
5.
Bak 5 derece. Ankara 6 derece ama burası daha sıcak.
Evet.
Maşallah.
Evet, çok
O zaman geldiğimizde de böyleydi. Melis hatırlıyor musun? Ankara ne kadar soğuktu. Dedik ne yapacağız orada, bir de havuzdan çık, termalden çık, üşütürüz.
soğuk.
Ama buraya bir geldik, burası güllük gülistanlık.
İnşallah havuza girince de ısınırız.
Maşallah mevsimi çok güzel buranın.
Soğuk değildir inşallah.
Güzel.
Hayır, ılık.
Dağlar karlı ama.
Ama gerçekten dağlarda kar.
Evet. Geldik mi? Yok, daha gelmedik.
Biraz daha var.
Melis'cim telefonu bir daha arayalım annem.
Tamam.
Bizim odamız
Odamız hazır anneciğim.
tabii yanlış göstermiş olabilir.
Evet, Beypazarı'nı bir de size şöyle tepeden çekelim. Ama havası çok güzel, gerçekten güzel. Değil mi? Ayaz yok, insan üşümüyor. İyi ki buradan almışız. Ankara soğuk olunca insan buralara gelmekten biraz ürküyor. Acaba burası oradan daha mı soğuk olur, daha mı şey olur, rüzgarlı olur.
Güneş bana o kadar yakın geliyor ki şu an.
Değil mi? Çok güzel ya.
Bu çok yakın geliyor. Daha tepedeyiz ya.
Evet, yaklaştık. Şu yeşil kapının olduğu yer.
Geldik.
Oradan giriş yapacağız.
Yeşil değil o. Yeşil mi o? Siyah değil mi? Ben mi renk körüyüm?
Yeşil gibi anneciğim.
Kapı yeşil değil ki, orada Akropol yazıyor sadece.
Şurada da evler.
Kadın geçmiş o zaman.
Evet. Güneşli.
Hayır. Kadın değil.
Evet, şimdi güvenliğe kayıt işlemlerimizi yaptırdık. Birazdan giriş yapacağız.
Telefon şuraydı bunu da
Anne niye oraya gösteriyorsun?
Evet, kayıt işlemlerimizi de yaptırdık. Şimdi yolumuza devam ediyoruz.
Anne şuraya bak.
Şöyle size gösterelim. Burası Akropol termalleri. Şöyle bir yere park edelim. Şurada bizi karşılayacaklar.
bulursan eğer.
Merhaba Terbel.
Merhaba Akropol. Şöyle çekiyorum resepsiyon.
Nasıl değil mi?
Şurada üye ilişkileri falan. Evet, şöyle size göstereyim arkadaşlar. Burada böyle spa. Şurada mini bir marketimiz var. Resepsiyon. Evet, şimdi oda turu yaptıralım size. Gerçi Melis içeride.
Merhabalar efendim, buyurun.
Evet, merhabalar. Şöyle çekelim anneciğim. Işıkları yaktın mı Melis'ciğim? Evet, burası oturma alanı. Şöyle televizyonumuz, koltuklar, mutfağımız.
Şurada balkonumuz. Aa, evet. Şuralara hobi bahçeleri falan yapacaklardı. O zamanlar hep onları söylüyorlardı bize ama.
Aha kar. Aha kar. Kar gördüm aşağıda.
Evet annem, kar yağmış. O yüzden havası yumuşak, güzel. Evet, şu şekilde. Şurada küçük bir... Ay, şuradan mı yanıyor Milacığım burası? Burası banyo.
Anne banyoyu ben gösteriyorum.
Evet anneciğim. Burada yine havuzu var.
Anne her gün banyoyu göstermişsin, sen de banyoyu gösteriyorsun ya.
Anneciğim gösteriyorum. Burada da yine bir tuvaleti var. Dur aşkım.
Tuvaletimizi göstereyim.
Evet, burası da böyle yatak odası. Biz diğer geldiğimizde Mila hatırlıyor musun?
Şimdi. Evet.
Merve orada yatamamıştı. O küçük koltuğu buraya getirmiştik. Şuraya koymuştuk. Melis sen ben burada yatmıştık. Merve de burada yatmıştı. Anneannen içeride yatmıştı o zaman.
Aha anne makyaj aynam. Anne makyaj aynam burada.
Evet anneciğim, orası da aynamız. Evet.
Babam burada çalışabilir. Anne.
Evet, o da bu şekilde arkadaşlar. Burada yine bakalım şöyle bir dolaplarımız var.
Ayakkabı dolabı olabilir.
Ayakkabı dolabı. Evet anneciğim.
Bir de mont dolabı.
Tabii montlarımızı da asarız.
Anne ben şu anda montumu çıkartmak istiyorum çünkü.
Çıkart.
Şöyle yapalım.
Şöyle. Burada yine araç gereçlerimiz mevcut.
Bakın ben arkadaşlara bunu da göstereceğim.
Şurada neler varmış bakalım. Evet, gördüğünüz gibi.
Aha!
Dur aşkıcığım.
Kepçe.
Şurayı da aç bakalım anne.
Kepçe kaşık.
Burası da herhalde erzak koymak için.
Hı hı.
Evet. Buzdolabımız gayet güzel. 1+1 bizimki değil mi? Evet, bir de şunları da göstereyim. Şurayı göstermeyi unuttum. Burada da yine yedek çarşaflarımız, yorganlarımız, yastıklarımız var. Burası da dolabımız.
Yeterince eşyası var.
Evet, gayet ideal anneciğim, yeterli bizim için.
Askı.
Bu kadar burası.
Bence de.
Evet annem burada makyaj yapacak.
Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.